Herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videoda sizlere Biyoloji 2 dersin içeriği hakkında bilgi vereceğim. 14 haftalık bir süremiz var iki dönem içerisinde ve Biyoloji 2 konuları bu 14 hafta içerisinde dağılmış durumda ve bu planladığım şekilde bunu götürmeye çalışacağız. İlk iki hafta enerji olaylarıyla, yani metabolizmanın temel işleyen tepkimeleri hakkında bilgi vereceğiz. Birinci hafta mesela metabolizmayı tanımlayacağız. ATP hakkında konuşacağız. Ve metabolizmanın anabolik kısmı olan fotosentez ve kemosentez hakkında bilgi vereceğim. İkinci haftaya geldiğimizde ise yine metabolizmanın diğer kısmına ait, yani katabolik kısmına ait olan fermentasyon, oksijenli ve oksijensiz solunum tepkimeleri hakkında bilgi vereceğim. Tabii bunlar evrensel konulardır. Bu konuları anlatırken tabii ki canlı örneklerini de sizlerle paylaşacağım. Üçüncü haftaya geldiğimizde fotosentez ve solunumun bir karşılaştırmasını yapacağız. Bu karşılaştırmayı yaparken de olası kavram yanılgılarını dikkati çekeceğim. Yani sahip olduğumuz yanlış öğrenmeler varsa bunları düzeltmeye çalışacağız. Yine üçüncü haftanın bir sonraki programı hayvanlarda eşeyli ve eşeysiz üreme konusuyla devam edecek. Şimdi üçüncü haftadan sonraki bölüme baktığımızda dördüncü haftada insan üreme sistemi diye ayrı bir başlık açılmış. Burada yapmak istediğim şey şudur. Dördüncü haftadan sonra aslında insan anatomisi ve fizyolojisi ile hayvanlardaki genel olarak fizyoloji, hayvan fizyolojisini birlikte yürütmeye çalışacağız dördüncü haftadan sonraki konularda. Buradaki temel olay şu. Birinci aşamada mesela hayvanlarda eşeyli ve eşeysiz üreme derken süngerlerle başlayan ve bize kadar devam eden, gelişmiş omurgalılara kadar devam eden, memelilere kadar devam eden süreçte hayvanlardaki eşeyli ve eşeysiz üreme ile ilgili olayları bir göz atacağız. Ve bunları ilişkilendireceğiz. Mesela süngerler nasıl çoğalıyor? Bu sorunun yanıtını vereceğiz. Toprak solucanları nasıl çoğalıyor? Bu soruların yanıtlarını vereceğiz genel olarak bakıldığında. Balıklardan işte nedir? Kurbağalara doğru gelen bir süreçte bunları ayrıntılandıracağız. Özelde de insan üreme sistemini inceleyeceğiz. İşte burada hem kendimizi tanımlayacağız. İnsanı burada merkeze alarak insanın üreme sistemiyle ilgili özellikleri hakkında konuşurken diğer canlılara tabii ki atıfta bulunacağız. Aynı şekilde 5. haftaya geldiğimizde sistem aynı işleyecek. Hayvanlarda genel olarak beslenme şekillerini incelerken özelde insanda sindirim sistemini inceleyeceğiz. Burada tabii ki insandaki yine sindirim sisteminin fizyolojisi ve anatomisi hakkında bilgi vereceğim. 6. haftada yine insanda sindirim sistemine devam edeceğiz. Çünkü geniş bir konudur. Ve yine 6. haftanın bir diğer konusu hayvanlarda dolaşım sistemi. Genel olarak hayvanlardaki dolaşım sistemine bir göz atacağız.
7. haftaya geldiğimizde hayvanlardaki dolaşım sistemini tekrar kaldığımız yerden devam ederken yine insandaki dolaşım sistemini de burada özetlemiş olacağız. Ve böylelikle 7. hafta ile birlikte birinci periyodu tamamlamış olacağız ve 8. haftaya geldiğimizde bir vize sınavımız var. Vize sınavımız çoktan seçmeli bir test şeklinde organize olacak. Yani tahminen 25 soruluk bir sınav olur. Zaten konuları işlerken şunu da yapmaya çalışacağım sizlere. Her konu bitiminde o konuyla ilgili bir soru paylaşımı yapacağım sizlerle. Mesela metabolizma, ATP, fotosentez, kemosentez konusunu işledikten sonra duruma göre 20-25 tane sorunun çözümünü yapacağım. Yani siz hem konuları çalışmış olacaksınız, bir de soru örneklerini göreceksiniz. Aynı zamanda çözümlerini görerek kendinizi bu konuda yeterlilik düzeyinizi artırmış olacaksınız. Tabii buradaki temel amaç sizleri aynı zamanda ileride bu derste başarılı olmanızı sağlamanın ötesinde ileride gireceğiniz sınavlarda ÖABT gibi veya başka yeterlilik sınavlarında şimdiden hazırlamak, yani etkin bir şekilde sürecin içerisine girmek temel hedefimiz bu. Peki 9. haftaya geldiğimizde yine hayvanlarda solunum sistemi ve insanda solunum sistemini inceleyeceğiz. Ve 10. haftada hayvanlarda boşaltım sistemi ile insanlarda boşaltım sistemi konularını. 11. haftada hayvanlarda iskelet ve kas sistemi genel olarak, değil mi, süngerlerden işte nedir insanlara kadar gelen bölümde ve insanda iskelet ve kas sistemini konuşacağız. 12. haftada hayvanlarda sinir sistemi ve insanlarda sinir sistemi. 13. hafta ise insanda sinir sistemi, hayvanlarda hormonal sistem üzerine konuşacağız. 14. haftaya geldiğimizde hayvanlarda hormonal sistem ve insanda hormonal sistemle dönemi tamamlamış olacağız. Tabi burada şunu dikkatinizi çekeceğim. Mesela şuradan bir örnek vereyim size. Hayvanlarda solunum sistemi, insanlarda solunum sistemini konuşuyoruz ya. Hayvanlarda solunum sistemini genel olarak süngerlerden işte omurgasız gruplarda bulunan hayvanlardaki solunum sistemini, işte nedir? Omurgalıların çok ilginç olanları, mesela balıklar, kurbağalar, sürüngenlerdeki, kuşlardaki solunum sistemini inceledikten sonra bunları tabii ki özel dikkati çeken organların özellikleri ve solunum sisteminin işleyişi hakkında bilgi verirken asıl derinleşmeyi ve ayrıntıyı yine insanda solunum sistemi üzerinde göreceksiniz. Yani akciğerlerin çalışması, kanda oksijenin ve karbondioksitin taşınması, mesela solunum pigmentlerinin çalışma mekanizmaları, Bunları tamamıyla ayrıntılarını insanda solunum sistemi ya da insandaki sistemler üzerinde ayrıntılandıracağız. Peki arkadaşlar, girişimiz bu. Konularımız bunlar. Umarım başarılı bir dönem geçirirsiniz. Bundan sonraki süreçte derslerde ya da yine buradaki hazırlayacağımız videolarda ya da canlı yayın olarak planlayacağımız derslerde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.